Karaman'da bir kişi kendi aralarında yaptıkları nişana karşı çıktığı ileri sürülen kızın babasını silahla vurarak olay yerinden kaçtı. Olay sabah saat 7 sularında Mümine Hatun Mahallesi 1447. sokakta meydana geldi. İddiaya göre 19 yaşındaki ÖÖ ile 17 yaşındaki AK bir süre önce ailelerin haberi olmadan kendi aralarında nişan yaptı. Kızı AK'nin habersizce nişanlandığını duyan baba SK ise bu duruma karşı çıktı. Sabah saatlerinde konuşmak için parkta buluşan ÖÖ ile kızın babası SK tartışmaya başladı. Kavgaya dönüşen olayda ÖÖ, kızın babası SK'yi tüfekle vurarak olay yerinden otomobille kaçtı. Silah sesinin duyulması üzerine olay yerine sağlık ve çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Vücuduna isabet eden saçmalarla yaralanan SK, özel araçla gittiği Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Polis ekipleri olaydan sonra kaçan şüpheliyi yakalamak için geniş çaplı çalışma başlattı. Olayla ilgili tahkikat devam ediyor.